Gönlümün kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Vit Barışı. Nedir bu? Kimin lan bu? Ya, <laughs> ya Allah kahretsin. Ya ben de ciddi ciddi bakıyorum ya. Allah'ım ya, ben de diyorum acaba diyorum kim oldu?
Uzay.
İnşallah biz de röportaj adamın bir videosuna konuk oluruz.
Binlerce yıldan beri insanlığın keşfetmek için çabaladığı o uçsuz bucaksız engin derinlik.
Allah'ım lütfen.
Hepimiz küçükken uzaya gitmeyi hayal ettik. Ve nihayet aramızdan birinin hayalleri gerçek olmak üzere. Adana'dan bir genç Mahsun Karaca, Türkiye'nin ilk uzay yolcusu olarak Ay'a gitmek üzere milyonlarca insan arasından seçildi. Şimdi gelin hep birlikte onun bu heyecanına ortak olalım.
Şimdi olay şöyle oldu. Ben gerçekten insanların çenesinden bıkmıştım. Kahveye gidiyorum, mahalleli bütün gün boş boş konuşuyor. Eve geliyorum, eşim sabah akşam dırdır yapıyor. Bir de arada akrabalar arıyor zaten. Onlar ayrı bir kafa s**yor. En son bir gün canıma tak etti, girdim CİMER'e. Dedim benim artık kafam kaldırmıyor. Allah için beni uzak bir yere gönderin dedim ya. Yalvardım adamlara. Sonra tak bir gün telefon geldi. Mahsun Bey dedi, Ay'a gitmek ister misiniz? Olur dedim, kapattım. Ama sonra düşündüm. Ben uzak dedim ama bu fazla olmadı mı dedim. Yani Edirne Tekirdağ neyse de. Ama işte delikanlı adamız şimdi laf
Ya muhteşem işte yani. Uzağın Edirne ve Tekirdağ olması yani. <laughs> Üf, Allah'ım çok iyi ya. <laughs> Yani uzak algısı Edirne ve Tekirdağ. Mesela bende de öyle. Edirne ve Tekirdağ uzak benim için.
ağızdan bir defa çıkar bize. Sözü verdik. Sonuç odaklı bakarsak uzaya giden ilk Türk ben olacağım. Bu çok gurur verici bir şey. Zaten ben küçüklükten beri çok ilgi duyarım uzaya. Mesela Turist Ömer Uzay Yolunda filmini en az 40 defa izlemişimdir. Evet, filmini. Uzaya gideceğimi duyunca Barış Özcan bana ulaşmaya çalışmış. İşte sağdan sola numaramı bulup beni aradı. Biliyorsunuz kendisi uzay konusunda Türkiye'deki en tecrübeli kişi. Sağ olsun, hayırlı olsun dileklerini iletti. Güzel güzel tavsiyelerde bulundu. Dedi ki bu roket ilk baş kalkarken böyle biraz zorlanır. Bir de titreme olur, korkma dedi. Ondan sonra açılır yavaş yavaş. Sen 3'e tak, stratosfere kadar gidersin dedi. Atmosferi geçtikten sonra boşa al. Gök itimi de var zaten. O aya kadar yokuş aşağı kendi kendine gider dedi. Şimdi uzun yola gideceğiz.
<laughs> Benzinsiz. Hani maksat yakıttan da tasarruf sağlamak. Üf Allah'ım.
Doğal olarak kendime bir uzay çantası hazırladım. Gelin birlikte bakalım. Bunlar zaten klasik işte atletti, dondu, çoraptı. Şimdi uzayda hava soğuk olur diyorlar. Biz de Adana'dan geliyoruz. Çok fazla soğuğa gelemeyiz. Ha bak şöyle bir yün kazak aldım.
Ha bu şey ya, güvenlik amaçlı. Ya bu uzayda hayat yok diyorlar ama şimdi ne olur ne olmaz biz eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım. Sonra ayda <laughs> bizi kesmesinler. Ya şimdi orada bulunmaz diye birkaç tane gıda koyak dedik. İşte şalgam, turşu, salça. Ev salçası abi, bunu benim annem yaptı. Ha bu mu? Yok canım yok, mekikte içilir mi o? Kapalı alanda yasak o. Aya inince açık alanda içerim ben bunu. Aya iner inmez yapacağım ilk iş benzin döküp o Amerikan bayrağını yakmak olacak.
Çok mantıklı. Tamam.
Ondan sonra bizim şanlı Türk bayrağını da oraya dikeceğim.
Helal be. Yürü be.
Bundan sonraki hedefim de hayırlısıyla Mars'a gitmek.
Yürü.
Bakın mesela Elon Musk Mars'a rover göndermiş. Kaç milyar dolar harcadılar. 2 megapiksel fotoğraf çekiyor, 2 tane çakıl getiriyor. Yazık bu milletin parasına yazık. Halbuki beni gönderseler çıkartırım telefonumu, nereye istiyorlarsa çekerim, WhatsApp'tan yollarım. Milyar dolarlık rover bu kadar çakıl kum getiriyor. Ne işe yarayacak o kadar şey? Hani Tesla uzaya araba yolladı ya. Benim de yanıma bir tane hafriyat kamyonu göndersinler.
Ya harika ya. Of!
Çakıl, kum, taş ne istiyorsanız kilo kilo doldurur getirir dünyaya koyarız. Hayır zaten o rover çakıl, kum, taş ne istiyorsanız kilo kilo doldurur getirir dünyaya koyarız.
<laughs> Harika bir görsel ya. Of! Allah'ım muhteşem. Muhteşem. Gel ya, bu çok komik adam ya.
Hayır zaten o rover orada bozulsa yedek parça da bulamazsın.
<laughs> Tabii.
Buradan usta götürün desen en az 2-3 hafta sürer. Mantıksız.
Harika. Ay yahu.
Efendim dayı ne borcu ya? Ya tamam kaçmıyoruz ya, altı üstü bir aya gidip geliyoruz ya. Lan tamam ödeyeceğim ödeyeceğim. Ya kapat burada benim kamera rezil ediyorsun.
Of.
Ah, akrabalar işte.
Yalnız o valizin içinde şalgamı görünce canım çekti, ben de içeceğim şimdi.
Allah. Eğer ki beğendiyseniz ben bir kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Twitch'te beraber biz sizleri bol bol öpüyoruz. Sizler de kendinize dikkat ediyorsunuz. Bye bye.